Sevgili arkadaşlar selamlar, ben Freebro ve bugün Mortal Shell'e oynamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Crypt of Martyrs tapınağının bölüm sonu canavarıyla oynayacağız. Bunu içtikten sonra da bu tapınaktan kaçışımızı ayarlamaya çalışacağız. Bu tapınaktan kaçış biraz zor, onu şimdiden söyleyeyim. Bölüm sonu canavarında bakacağız nasıl yeneceğimize. İçtik ve bu dövüşe doğru ilerliyoruz. Hazırlanıyoruz. Bayıldık. Bunu bayağı beğeniyorum bu herife. Acayip havalı gözüküyor. Sanki Alien'daki o karakter gibi. Acayip de bir özelliği var. Yok oluyor. Böyle sesten nerede olduğunu anlamaya çalışıyorsunuz. Size ilk böyle karşıya geldiği zaman sertleşin. Yoksa acayip üstünüzden gidiyor. Ya da böyle atlayarak kaçın. Bir kez daha gelecek. Bunun silahı da böyle çok uzun. Şunu yaptığınızda oraya yakalarsanız buz oluyorsunuz. Of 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 of. Allah, vuramadık. Çok kötü oynuyoruz. Çok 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 kötü oynadık. Kaç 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 kaç. Şimdi bunun ikinci bir yarısı da olacak bu adamla.
Neredesin ya? İşte orada. Şimdi biraz daha agresif olacak. Şu hareketi yapıyor. Buna iyice uzaklaşmamız lazım. Yoksa bunlar bir tarafınıza batıyor. Galiba öleceğiz bu sefer. Aa! Yine vuramadık. Aa! İlk defa şeyimi kaybettim. O canlanmadan bunu alabilirsem tekrar fulluyorum. Bunu da ilk defa görmüş oldunuz. Şu hareketi bitirmesini bekleyip oh! Ne? Dondurdu beni ya. Dondurdu beni. Nereye gittin sen ya? Neyse. Bitirdik bunun işini. Kabuğumu veya da zırhımı kaybettiğim şeyi gördünüz değil mi? İşte orada kabuğumu tekrar almadan, zırhımı tekrar almadan bana vurursa ölüyorum. Ve ta en son kaydettiğim yerden başlıyorum ve bütün canavarlar tekrar canlanıyor. Ama işte zırhımı demin alabildiğim gibi hemen geri alabiliyorsam o zaman da bütün enerjim tekrar yerine geliyor. Yani bir ikinci bir şans veriyor bana. Neyse, burayı böyle halletmiş olduk. Şimdi kaçışımızı ayarlayacağız buradan.
Gidip kalbini sökeyim onun. Hoşça kal. Şimdi hemen bir kaydedelim. Sester buradaydı. Nerede bir o kadın? Evet, burada bir kaydedelim şimdi.
A sacred,
Evet, aldım, götürüyorum bunu.
though perhaps.
Bunlardan bir şeye ihtiyacım yok. Şöyle bir şey yapacağım yalnız. Neredeydi o? Şundan kullanayım. Ne olur ne olmaz. Taşlaştıktan sonra birisi bana vurursa o zaman şeyden geri kazanıyorum. Hayatımdan bir parça geri kazanıyorum. Ya aşağıya gelsene ya. Niye bu kadar zorlandım bununla? Anlamadım. Neyse, bir tane daha mı var bundan? Kaç. Yeme şunu ha. Neyse. Bir tane daha mı? Bu arada zehir unuttum ya.
Bunların yanından koşup kaçmayı da deneyebilirsiniz. Ancak peşinizden geliyorlar. Bir noktadan sonra da inanılmaz kalabalık oluyorlar. Enerjim bitti ya. Enerjim bitti. Aa, son anda. Son anda. Nereden gidiyordum? Buradan gidiyorum galiba. Ne, bir tane daha mı? Şimdi şu sağdan gidecektik. Kısa yola ulaşmak için. Ama bu yol da feci yaratıklarla dolu diye hatırlıyorum. Vursana. Halen peşimden geliyor mu ya? Geliyor herhalde. Yani sesi geliyor. Aa, buradan gitmeyeceğim. Buradan yukarı. Yavaş gidelim. Şu tepeden o yaratıklar da atlayabiliyorlar. Ona göre. İşte dedim ve geldi zaten, sağ olasın. Bu tarafta kimse yok. Enerjim bitiyor ya. Enerjim bir dolsun şöyle ha. Koşmak yok. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş gidiyoruz. Oo, nereden çıktın sen ya?
Sabırlı oynayacağım, sabırlı. Aman Allah'ım, kaç tane var ya? Bir tane daha mı geliyor? Bir tane daha vardı galiba. Neyse, o da boşa atladı. Başka var mı? Başardık. Başardık, başardık. Hemen buradan kaydedelim.
Perhaps it's time.
Sestir, Allah razı olsun senden. Ne yapacaktık şimdi? Aynen devam. Şuradan çıkıyoruz. Burayı koşarak geçmenizi tavsiye ediyorum. Bunlar size yetişemiyorlar. Dedim ama. Ne? İnanmıyorum size ya. Enerji bitti, enerji bitti. Bunlar orada kaldı. Bunlara bulaşmayalım. Onlar nasılsa gelmiyor. Geliyor mu yoksa? Yok, gelemiyor. Onlar orada kalsın. Onlar orada kalsın. Hiç onlarla uğraşacak. Ne? Şunları da mı halletsek ya? Gelmişken. Gelmişken bunu da halledin de ne olur ne olmaz peşimizden gelirler. Ondan sonra iyice sıkışırız. Evet. Şimdi orada bir yaratık var. Buradan gidecek başka yer yok. Tepeme birisi inmezse buradan sağa mı sola mı ya? Ben de emin olamadım. Neyse, bakacağız.
Burada iki tane var. Şurada bir şeyler var. Burada bir de bu yaratık var. Acaba buraya gidip bunlara yakalanırsam ne olur acaba? Bir tanesini öldürdük galiba. Bunu da hallettik. Bunu uyandırmayalım ya. Bu böyle kalsın. Ya bu zehir nereden geldi ya kardeşim? Ne yapıyorsunuz ya? Şurada bir tane duruyor. Bir şey diyeceğim ya. Arkamda da mı bir tane var? Evet. Çok acımasız herifler ya. Çıkış buradandı galiba. Sen nereden geldin? Kaç tane var burada? Ne? Bu. Şunu böyle çaktırmadan acaba. Şimdi çıkış şuradan mıydı acaba? Buradan geldim mi demin? Ne? Ya kaç. Kaçsana be oğlum. Enerji kalmamış. Buna şöyle bir şey yapacağım ya. Uğraşmayacağım. Enerjimi toplayacağım. Ne? Tuzak kurmuşlar bana. İnanmıyorum size adiler. Bir hata yapıyorum bir yerde ama nerede? Sıkıştım kaldım burada. Enerjim dolana kadar bekledim. Bu zırhın kötülüğü bu. Enerjisi çok çabuk bitiyor. 3 vuruşta falan bitiyor. Neyse, çıkışa geldik galiba. Bakalım. Evet, şey buradaydı. Aa, bir dakika, buraya gelmişken şunu yapabiliyor muyum?
Bunun sonuncusunu da şeyden alacağız. En son gideceğimiz tapınaktan. Bir dakika, kadın nerede ya? Ha şurada Sester. Bir kaydedelim.
Perhaps it's time to make some new memories?
Haydi bakalım. Şimdi bir de dışarısı kaldı. Bunu aynen kalemizdeki kuledeki o kuşa götüreceğiz. O zincirle bağlı olan kuşa. Ve sonra bir tane şey kalacak sadece geriye. Son tapınak kalacak. Seat of Infinity. Orada da yeni bir silah alacağız. O silah fena değil. Onu seviyorum. Böyle çekiçle bir buz kırıcı gibi bir parça böyle. Acayip hızlı bir silah. O da çok iyi. Yani belki onunla oynamayı tercih edebilirsiniz. Şimdi bakalım bizi buralarda neler bekliyor. Kurbağa da var tabii burada. Buradan dümdüz ilerleyeceğiz. Yavaş gideyim yoksa tepeme falan iniyorlardı. Dedim ve indi valla. Şurada bir iki tane olacaktı. Bu olmadı. Ne? Ana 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 ana. Kaç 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 kaç. Onlara bulaşmayacağız, kaçacağız. Ne yaparlarsa yapsınlar. Hiç umurumda değil. Ama peşimden geldi bir tanesi. Ne, bir tane daha mı geldi? Ya bunlar benim peşimi bırakmıyorlar mı ya? Enerjim bitti. Enerjim bitti. Keşke orada öldürseymişim bunları. Yavaş yavaş ilerlemem lazım. Aç gözlü olma, aç gözlü olma.
Şunu hiç uyandırmadan arkasından kaçacağız arkadaşlar. Bir de bununla boğuşmak istemiyorum. Neyse, burayı atlattık. O diğerini uyandırmadan teke tek teke tek teke tek. Uyandılar mı? Enerji kontrolü, enerji kontrolü. Aa, kuleye geldik neredeyse. Aman yavaş yavaş yavaş, tepene inmesin, tepene inmesin. Yavaş ilerliyoruz. Bah arkadaşlar. Başardık. Yuvamıza geri dönebildik. Şunu bir teslim edeyim de bir rahatlayayım. Bu kadar zahmete kalkışıyoruz yani. İnşallah bu herif gerçekten buradan bana kurtuluşumu söyleyecek. Şurada bir kaydedelim. Ne olur ne olmaz.
Perhaps it's time.
Sonra gidelim. Çanları çalan şu. Nerede o? Burada. Şuna teslim edelim. Hadi bakalım ikincisi. Getirdim işte sana. Hadi söyle, ben buradan nasıl kaçacağım? Üçüncü şeyi verdi bana, yeteneği verdi. Bu hangisi? Bunu nasıl değiştiriyorum? Şöyle değiştiriyorum. Üçgene basıyorum. Sol alt köşede. Daha önce bir tane daha almıştım. Bu yanan olayı almıştım. Şimdi buza çeviren olayı aldım. Şu yanandı. Bu da şimdi buza çeviren. Ona da şöyle yapıyorum. Şu hareketle. Çok kullanmıyorum bu hareketi ama alışsak fena olmaz. Belki işimizi kolaylaştırabilir. Arkadaşlar, hepinize çok teşekkür ediyorum. Güzel bir bölüm oldu. Crypt of Martyrs'in canavarını öldürdük. Kaçışımızı tamamladık. Kalbi getirdik, kuşa teslim ettik ve bu bölümü burada bitiriyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz bölümü lütfen bir like atın ve kanalda üye olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.